Selamlarınızı verin ve başlayın. Ağır siklet Turgut ve Semih. Evet, ikisi de çok dikkatli. Birbirlerini uyarıyorlar. Dostça bir maç geçsin diyorlar. O ona küfrediyor, o ona küfrediyor. Aman yarabbi, Semih'den müthiş hareketler. Turgut çok dikkatli.
Biraz daha kontrol beyler.
Turgut'tan klas hareketler. Oo, güzel bir sağ kroşe geldi. Oo, high kick, sol high kick. Turgut sinirlenmiş gibi gözüküyor. Evet, high kick gösteriyor. Aman ya Rabbi Turgut. Semih zor anlar yaşadı. Ama ona rağmen çok dikkatli ve çok sağlam duruşlar. Klas hareketler tekrar. Birbirlerini yokluyorlar. Aman ya Rabbi, ikisi de mükemmel tekme atıyor. Dostça bir maç geçiyor. Turgut şimdi kontra ataklarda. Turgut bırakmıyor. Semih hemen karşılık veriyor. Sol direkt Semih'ten. Kontra atak. Kenar zor anlar yaşıyor Semih. Sağ direk vur, sağ direk vur. Vur sağ direğini. Evet.